Bu konuda anlaştık mı tatlım?
Sosyal medya hesaplarına baktık. Dün Face'ten biriyle konuşmuşsun. Hesap sahte çıktı. Seni ve arkadaşını bir partiye davet etmiş.
Hesaplarıma mı girdiniz?
Ne yapalım? Sen konuşmuyorsun ki. Her şeyi anlatsan olay çözülecek.
Hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum size.
Aslı. Bak arkadaşın hala kayıp. Eğer babandan çekiniyorsan anlatacağın her şey aramızda kalacak. Söz veriyorum. Biz Emel'i bulmak istiyoruz Aslı. Ona kötü bir şey olsun istemezsin değil mi?
<laughs> Nasıl orada bıraktın? Nasıl orada bıraktın? Ne olur bulun onu, ne olur.
Şşş, tamam.
Ne olur bulun.
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Emel'e bir şey yapmamışlardır değil mi? Ölmemiştir değil mi? Ölmemiştir.
Eğer sen gerçekleri söylemezsen arkadaşın şu anda ölüyor olabilir.
Ali Bey lütfen. Böyle olmaz. Sakince anlat tamam mı?
Face'ten tanıştık o çocukla. Birkaç kez muhabbet ettik. Sonra o partiye gitmek için anlaştık. Yıkık dökük bir hangar çıktı karşımıza. Parti verilecek bir yere benzemiyordu.
Kızım biz nasıl bir yere geldik böyle?
Vallahi bilmiyorum, herkes içeride herhalde.
Bence yanlış geldik. İncin top oynuyor.
Ya kızım underground partiler buralarda yapılıyor yani.
Ya bak burası benim hiç hoşuma gitmedi. Gel eve dönelim.
Saçmalama, o kadar geldik. İçeri girmeden eve dönemem. Hadi gel.
Ya.
Bayma kızım ya. Bir ortama bakar çıkarız sarmazsa. Hadi.
Ha, babam arıyor. Anneme sinemaya gideceğiz diye yalan söyledim.
Salla bir şeyler, uydur.
Alo baba. E, sinemadayız baba Emel'le. Ara verince gördüm. Yok gerek yok.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bırak beni.
Ne oluyor?
Allah'ım ne oluyor? Bırak beni. Allah'ım ne oluyor? Baba! Baba beni götürüyorlar. Baba koş! Bırak baba! Baba iki tane adam geldi beni götürüyorlar. İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Ne yaptın oğlum sen?
Abi ne bileyim kaçmasın diye korkutmak istedim. Bir hastaneye bir yere götürelim.
Ne hastanesi lan? Başımıza bela mı alacağız? At ormanlık bir alana. Kurtulalım şundan. Aç kapıyı.
Sonrasını biliyorsunuz. Burada açtım gözlerimi.
Adresi hatırlıyor musun peki? Tamam.
Ha bir de hastaneye götürdün kızı. Aptal mısın lan sen?
Katil miyiz abi biz? Ya ölürse? Attım işte hastanenin önüne.
Vicdan mı yaptın? Geri zekalı. Gördü bizi. Ya öterse polise?
Yok, ötmez. Çok fena çarptım. Belki ölmüştür bile. Ha yaşıyorsa da o kendine gelmeden biz çoktan tüymüş oluruz.
Ne yaptınız arkadaşıma? Bırakın beni.
Sen de kes lan sesini. Sabahtan beri mır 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 mır. Kızı vereceğimiz adamla ne zaman buluşacağız?
Bir saat sonra. Plakasını verdi. Al burada.
otuz dört B P sıfır yedi. Tamamdır. Lan öteki kızı perte çıkarmasaydık iyiydi. Duble kazanmış olacaktık.